Cemal Enginyurt ve Latif Şimşek'ten açıklama. Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, gazeteci Latif Şimşek'le canlı yayında gerginlik yaşadı. Gerginlik sonrası ise Enginyurt, Şimşek'in üzerine yürüdü. Bu sırada canlı yayına ara verildi. TV100 bugün bu olayla ilgili kamera görüntülerini paylaştı. Kamera görüntülerine göre Cemal Enginyurt, Latif Şimşek'e saldırıyor. Enginyurt, Şimşek'in üzerine koşarak gidiyor ve bir hamle yapıyor. Bu hamle sonrası Şimşek eliyle kendini savunmaya çalışırken Cemal Enginyurt'un koruması Latif Şimşek'i ceketinden çekerek savuruyor ve daha sonra yumruk, ardından da tokat atıyor. Bu olay sonrası Cemal Enginyurt Twitter hesabından şu paylaşımı yaptı. Enginyurt, "Alışmışlar korkutmaya, tehdit, baskıyla susturmaya, parayla maaşla satın almaya, gazeteci, siyasetçi tokatlamaya, trollere saldırtmaya, PKK'lı FETÖ'cü diye suçlamaya, sizden korkan sizin gibi olsun. Her birimiz Hasan Tahsin olacağız. Laik ve demokrat Türkiye'ye sahip çıkacağız" ifadelerini kullandı. Latif Şimşek'ten de açıklama geldi. Şimşek TV100 yayınına katılarak olayla ilgili şunları söyledi. Milletvekili yanında danışmanı veya korumasıyla gelebilir oraya. Programa ara verilmişti. O ara sırasında koruması içeriye girmiş. Kim olduğunu biz de bilmiyorduk saldırgan kişinin. Herkes kameraman zannetti. Gelip arkadan saldırdı. Biz gazeteciyiz, Rambo değiliz ya da mafya değiliz. Ama dün akşam kim mafya olduğunu siyasetiyle mafya arasındaki çizgiyi belirledi. Orada dikkat ederseniz aslında tartışmada fiziki bir saldırıyı gerektirecek herhangi bir unsur da yok. Enginyurt alışmış şimdiye kadar yayınlarda bağırıp çağırıp karşısındaki kişileri sindirip susturmaya. Kendisi bağıracak, çağıracak, hakaret edecek ama karşısındakiler susacak. Şimdiye kadar Enginyurt'la tartışanlar hep böyle oldu. Benim uğradığım duruma uğramamak için belki de insanlar sustular. Aman bela bulaşmasın, pislik bulaşmasın şeklindeki yaklaşımla bunu görmezden geldiler. Ama ben susmam, beni susturamazlar açıklamalarında bulundu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.